Sen niye efsane olamadın?
Kayıttayız.
Tamam.
Ben kasmadım ki. Ben ya ben başlarda oynamadım abi. Ben son iki hafta iki hafta falan oldu benim.
La tamam sus.
La dur dur.
Bir insan vizyonsuz olduğunu bu kadar mı belli etmez?
<laughs> Hadi hadi.
Abi olay bana yine bana patladı olay.
Hadi.
Herkese selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan kasıyoruz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söylediğim gibi gelişmiş modda oynuyoruz artık. Oyalanmadan maçımıza geçelim. Maçımıza geçtik arkadaşlar. Buradan Rozhok Tepe'ye mi oynasak?
Dediğin gibi oynarız ya.
İlk el biraz sakin oynayalım da
Bence Rozoktepe'yi oynayalım. O zaman School'u oynayalım.
mühimmat toplayalım.
Vallahi özledim metroyu ya.
Şunu vur la, vizyonsuz. Çok sakin, sevmedim.
Harbiden çok sakin. Ya tünelde pusu var, ya Rozok'ta pusu var, ya da radyosunda pusu var. Gel istiyorsan harabeyi alak.
Full altı diyor. Aha okul.
Aha, School.
Gel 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 okula dön. Tam aradığım adamlar bunlar. O ne lan, S K S'li biri.
Onayla. Sıkayım ya. Naklarım bak.
Naklıyorsan sık.
Yok. Leş kalması önemli.
Abo.
Yo, birisi dışarı çıktı. Dur. Birisi tam çıktı. Sizin orada solunuzda kalıyor.
Molotof attı girişe. Sen gel istersen buraya.
Tamam. Bekle, naklayacağım.
Naklasan da dalamayız.
Nak.
Bitir bitirebiliyorsan.
Hayır, bitiremiyorum. Var orada. İki nak.
Birini nakladım, bitirdim.
Üf, savaşa bak be. İyi izle bak, bombaya bak.
Şurada birini kırmızı yaktım lan.
Üf.
Oy dal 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 dal. Dal içeri.
Gir gir. Bombacı mülayim burada <laughs> amına koyayım.
Ananı avradın. Desteğe git, kit basıyorum. Bitti mi?
Temiz bura.
Altı kask düşürmüşüm.
Abi vallahi silme, ben öyle I D sallıyordum, karşıma çıktın, silme abi. Tamam abi. Ama var ya, bomba öyle bir oturmuş, görmen lazım.
Şu dört çantayı da alalım da atarız.
Cuk.
O bomba güzel oturdu.
Olur. Uhud tepesinden fırlattım o bombayı. <laughs>
Gel Roza'ya doğru gidelim. Markette mi?
Naklıyor.
Nakla. Gördüm.
Çok hızlı bitti ya.
Birini sen birini ben.
Aynen. Takım oyun işte ya bu.
Oha, bir sürü dört set toplamış.
Elinize sağlık.
Çantalar atalım, para etmiyor.
Ben bir tünele falan bakayım. Bu bak kalkmış mı acaba? Yok kalkmış.
M K'da ne takılı?
O bug
Etler çöp.
Tünelin içi gözükmüyor ama.
gidilmiş gelinmiş buraya.
Tamam, bu taraf benim altım.
Dolu mu boş mu onu söyle bize.
Boş. Adam yok ki burada.
Emin misin?
Evet. Lan ben buradayım.
Adam varsa Azerbaycanları gelir seni sikerim.
Buradaki araba.
<laughs>
Marked a location.
Adam yok abi.
Hapiste Azerbaycanlı adam vardı ya. Ona aybalam diyordum var ya. Adam bir yükseliyordu. Üf.
<laughs>
Hapiste bizi sikecekti amına koyayım. <laughs>
Lan radyasyonda adamlar fişek atmış.
Fişek attıysa zaten atalı bayağı olmuş. Bir şey yapamayız.
Aynen.
Aga bunlar gitmemiş bak, bunlar tutmuş buraya. Gitmemiş ama.
Gör. Abi bak.
Watch out!
Oğlum adamlar fişek atmış, fişek.
Şuraya bak. Bir git dümdüz git. Gel gel abi gel bir.
Yetişemeyiz ki ya.
Yetişemeyiz zaten.
Gel bir.
Gel Rozhok boss'una.
Şuna bak.
Watch out!
Şunlara bak.
Gel keselim var.
Aa, karanlık var.
Aha.
Oğlum bu bot ölmedi mi?
Amına koydum botu ya.
Adamlar zaten sesimizi aldı da.
Siyah crosshair'le var ya metro oynanılmaz ya. Eğimimi göremiyorum.
En iyisi beyaz.
Aynen.
Harbiden yani.
Ananı avradım. Altıma sıçtım.
Dikkatli olun da.
Bunlar karşıdan karşıya mı sıkıyor?
Yo, botlara.
Solda.
Gel benimle.
Arkandayım gir.
Burada bir yerde.
Kaçıyor gibi.
Aa, burada. İki kişi. Üç kişi.
Sağlı sollu.
Tamam.
Öldü.
Süper. Çok iyi.
Oo, beş kask.
Hadi gel Rozo'ya gidelim. Var ya ben burayı unuttum ki ya. Nereden gidiliyordu?
Yolu kesmesinler de.
Sandıktan.
Yok ya.
A few moments later.
Saf altın değil lan.
Aa, ananı sikeyim.
Geri gel, geri gel.
Kalbim gitti amına koyayım ya.
Arka arka.
Keşke altına sıçtıydım ya.
Arka geldi, arka.
Çık çık bomba atarak çağır.
Arka baygın.
Süpersin.
Helal.
Gitmez.
Ödüm bokuma karıştı. O neydi amına koyayım ya?
Nerede baydın lan arkayı? Ha burada.
Ha buradaydı.
Burada.
Yumrukla onu. Şurada şurada trenin aşağısında la.
Sen orayı tut aynen.
Görmedin mi adamı?
Yok yok, çocuk merdiveni tutuyor.
Merdiven bende, sağa dikkat et de.
Direkt o.
Çek cephe düşmedim. Ulan çek cepheden mor mu yanıyor?
Evet.
Gel bu tarafa.
Merdiveni tutmak ne alaka?
Burada burada burada.
Yok abi.
İtem alıp kaçacak bu ibne.
Bomba atar çek.
Gir gir.
Anan.
Oğlum bana niye atıyorsun bomba atarı?
Alır o ya.
Kit basacak adam. Tut beni.
At.
Çek M K'yı.
Süpersin be yavrum.
Uçan Suriye saldırısı. İzle bak, adamın her şeyi düşecek.
Neyi düştü?
Kask.
Kask. Sadece kask mı?
Gelişmiş M K var. Hı.
Git benim çantaya da bak.
Gelişmiş M K. Oo ekleri iyiymiş lan, ben alırım bunu.
Seninki galiba.
Üstün mü?
Aynen ekler üstün.
Abinin çanta, yelek.
Onları sen al.
Ya ilk maçtan var ya, ilk maçtan nasıl oluyor bu kadar düşüyor ki?
Şunları atayım, bomba atarla işim kalmadı. Şu lazeri de at gitsin. Dört künyeyi kilitleyelim.
Abi beş kask bıraktım buraya. beş kask bıraktım. Oha. Abi bak dört tane patlayıcı varmış. Çök çök. Arkadan bir tane cıbıldak gelecek. İkimizi de vuracak vallahi.
Lan Snake Pit'i kesmişler.
Yeni boss atıyor. Benim çanta full dolu ya. beş yüz tane patlayıcı var. Mermi lazım mı abi?
Gel yeni boss'u kesip çıkalım. Rozo'ya da bakalım.
Tamam abi. Bu orada ne yapmışlar? Katliam.
Boss var.
O Çeliktepe silah var.
Çelik cephe silah mı var?
Hı hı. Bak. Değil mi? Ona ne uğradığını. Ah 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 ah.
Oğlum nasıl çelik cephe? Mor mu yanar lan çelik cephe?
Famasmış abi, gelişmiş. Mavi gibi gözüktü bende. Çok vizyonum yok. Gece vizyonum.
Nasıl yok ya? Kırmızı
Çobana benziyor. Çobana benziyor.
insan kaçakçısına benziyor.
Dur şunları yuvarlayayım da dört setleri alayım bari.
Hadi fişek ver oyun.
Benden kask ve çanta mı düştü?
Evet.
Ulan üç seviye çantayı sattık ya.
Yo yelek. Yelek.
Lan her şey sana mı çıktı?
Yelek. Alacağım mı abi? <laughs> Hepsi bende.
Yok kalsın.
Hadi hadi çıkış yapın da diğer maça girek. Bugün iki video paylaş.
Bu maçtan karımız. Bunları satarız zaten beş seviye. Bir tane altı seviye kask var. Pek de bir şey yok. Bakalım net kazanç neymiş.
dokuz milyon.
dokuz milyon mu? Oğlum kafayı mı yedin?
Ha.
sekiz yüz doksan yedi
Benim net kazancım ne?
yedi yüz.
bin metro parası net kazanç var. Oo, ödülleri göster.
Elekli çanta gitmiş bende.
Lan ben bu oyuna her girişimde yirmi düşman öldür, altı seviye zırh paketi sandığı duruyor. Kara borsaya bir bakalım alabileceğimiz bir şey var mı? Belki çok güzel bir şey gelir. Geçen sefer çelik kask gelmişti de onu kaçırdım. Yenile, yenile. yüzde on indirimli altı çanta. Çanta alınır bak, çantayı alayım. Çanta zor düşen bir şey. Yenileyelim biraz daha.
Çanta zor düş.
Yelek gerek yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.